Evet, şu anda Ashab-ı Kehf mağarasının önündeyiz. Rivayete göre Ashab-ı Kehf mağara arkadaşlar, yani mağara anlamına, keyif de mağara anlamına geliyor. Ashab dost anlamına geliyormuş. Rivayete göre Hazreti Ali Efendimiz, rivayete göre Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğumundan önceki zamanıyla Hazreti İsa'dan sonra tarihsel olacak birinci asır ikinci devresinde Hazreti İsa'ya inanan on iki havarilerden de sonra olduğu tahmin edilmekteymiş. O tarihlerde Kudüs, Ürdün, Suriye, Anadolu Romalıların egemenliğindeymiş. O zaman da Roma başkralı diyor Adrianus'un diyor yardımcılarından biri olan Dekianus, eski ismi Ersus, yani şimdiki Tarsus idareci, idarecilerindenmiş. Tabi bu idareci putlara, insanların putlara tapmasını istiyormuş. Tabi insanlar putlara tapmayınca bu yedi havari dediğimiz kişiler Yemliha, Mekselina, Mislina, Mernuş, Debernuş ve Sezernuş, Dekianus ve ona inanmamış putperestler otoritenin karşısına çıkmışlar. Kendi inançlarını ortaya koymaya çalışmışlar. Kendi ibadetlerini yapmaya çalışmışlar. Bizim Rabbimiz yerlerin ve göklerin, alemlerin Rabbidir. Ondan başka ilahi edinirsek haşa şaşırmışlardan ve kötü bir iş yapmışlardan oluruz demişler. Senin ilahını kabul edici değiliz demişler. Ondan sonra da tabi Arsus'tan ayırarak on iki kilometre kuzeydeki, kuzeybatısındaki Encilus Dağı'na hicret etmişler. Burada işte bir mağaraya sığınmışlar. Şimdi mağaraya gireceğiz kısmetse bakalım. Yani İsevi'ye inananlar, İseviliğe inananlar, yani Hazreti İsa'ya inananlar şu anda bu mağarada uyumuşlar, kalmışlar. Bir nevi şehit olmuşlar. Evet bakalım.